Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanında Eylül var. Eylül'le beraber bir günlük vlog yapacağız. O zaman hadi geçelim. Ay ne güzel uyumuşum ya. Kalkmaya da şey yapıyorum. Bir elimi yüzümü yıkayayım.
Hmm.
Eylül de uyanmış sanki, sesine buraya kadar geldi. Ay sabah sabah da ne yaptığımı bilmiyorum zaten. Boğazım da kurudu. Gidelim su içeyim. Ay. Önce Eylül'ü mü uyandırsaydım acaba? Yok yok, su içeyim öyle uyandırayım. Yoksa ben bu su derdinden öleceğim. Araba seslerine bak ya. Başım da ağrıyor burada zaten. Ay. Eylül müydü o? Yoksa ben cinlerini mi görüyorum Eylül'ün? Eylül uyandın mı?
Uyandım.
Bu programı da çok seviyorum nedense. Neyse kapatayım. Bir balkona çıkayım, hava alayım. Eylül geliyor musun?
Geliyorum.
Ay hava çok güzel ya. Hadi gel dışarı çıkalım Eylül. Canım çok sıkılıyor.
Tamam.
Aa kafe var. Gel girelim. Sabah yemeğimizi yemedik, bari burada yeriz. Kahvaltı işte. Yemek diyorum. Merhaba, biz e, iki tane kahvaltı tabağı alalım diyecektim, geldi bile. Hadi gel. Aa, hadi gel bak, çok güzel şeyler varmış. Yeni gelmiş, bakalım bunlardan alalım. Eylül sen de gelir gelmez dondurma alıyorsun ya.
Canım çekti. Artık kol, kolada gözüm kaldı.
Sanki dolapta yok. Bundan alalım. Her şey sığmayacak gibi gözüküyor. Kolayı da sen elinde tut Eylül. Merhaba, biz bunları aldık. Ödedik ya. Bir şey poşetlerin çok ağır ya. Bir taneyi de sen taşı. İçeride kaldı. Ha, aldın mı?
Ay çok geç oldu, korkmaya başladım ya. Neyse sonunda geldik şunları.
Ben hiç korkmadım.
Şunları yerleştirdim de. Banyoda yaptım. Ay çok mis oldu. Kıyafetlerim hep ütülenmemiş duruyor orada. Ben ütülerim onları.
Üçlü o zaman. <laughs>
Sen ne yapıyorsun benim banyomda? Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kendinize iyi bakın.